Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Enes. Bugün sizlere Farming Simulator iki bin yirmide yepyeni bir mod tanıtacağım. Tabii ki de bu ekranda gördükleriniz değil. Bu arada oyunda gece oluyor. Ben yeni bir oyun başlatmak istiyorum. Gece iş yapmayı sevmiyorum. Kariyer diyelim, şunu silelim. Devam diyelim. Yeni bir tane oyun başlatalım. Okey, gündüz gündüz şimdi. Sizlerle işimiz yok. Markete giriyoruz. Daha satın almadık. Arabalar. Burada satın al yedi bin. Bakalım neymiş bu modumuz. Evet, gördüğünüz gibi motor modu. Ya Farming Simulator iki bin yirmide gereksiz modlar serimize devam ediyoruz. Teker yapma yok ama nedense. Şöyle bir motor modu yapmışlar. Yapanın eline sağlık. Ben yapmadım. Yani ben mod yaptım diye bir şey demiyorum. Desem saçma olurdu çünkü. Yorumlarda gördüm, adam biri gelmiş demiş abi yabancı kanallar yapıyor, sen onları ben yaptım gibi gösteriyorsun. Arkadaşlar ben hiçbir videoda ben yaptım demedim modu. Ben mod videosunu hazırladım demişimdir size. Yani sallamayın bir şeyleri. Hem kaynak da veriyorum açıklama kısmında, hani zerre alakanız yok ve çok oyun kasıyor. Yani böyle gereksiz, o hızlı gidiyor bayağı, yüz yirmi. Geçiyor mu yüz yirmiyi? Sakin ol. Tamam. Geldik. Hadi hız testi yapalım. Çok şey, çok sarsılıyor ya. Bir insan neden motor modu yapar ki? Hadi yaptık değişik bir şey diye ben videosunu çekiyorum. Bana bakmayın. Hızlı kalkmıyor. Şöyle bir viraj alalım. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. Uçabilir miyiz? Kaçta uçarsın sen burada? Çok güzel. Ama evet, videoda fail olmaya devam ediyoruz. Yani anlatacağım çok bir şey yok. Bunun kurulumu da hemen bu videodan sonra gelecek. Abi bütün kurulumlar aynı aslında. Yine de ben işsiz gibi gösteriyorum. Zaten yakında bir tane kurulum videosu çekeceğim. Ve başka hiçbir kurulum videosu çekmeyeceğim. Çünkü bütün kurulumlar aynı. Bayağı böyle bir detaylı, herkesin kurabileceği şekilde bir kurulum videosu olacak. Şimdi yüz altmışı geçebiliyor muyuz? Markette kaç gösteriyor? yüz altmış mı? yüz yirmi diyor. Ya bu modların o markette yazanların da hiçbir alakası yok arkadaşlar. Oralara bakmayın. Ya ben de mod yaparım da uğraşmıyorum şimdilik. Sınavlar falan var. Sınava hazırlanıyorum. Yoksa mod yapmakta pek şöyle zor bir şey yok. G T A San Andreas'ta mod yapıyordum. Düz bir yol lazım bana. Düz yol. Tamam, buradan sol yapalım.
Ya da düz devam edelim. Acaba yukarıdan denize doğru uçabilir miyiz? Aa, kafamda deli sorular. Yani anlatacağım pek bir şey yok. Tek renk siyah. Şöyle K T M bilmem ne dük diye mi geçiyordu? Çok bayağı action'lı bir motor. Yani o kadar iyi ki düz duvara bile tırmanacak bıraksanız. Bakın. Tırmanacak yani bildiğin. Tırmanır mı? Bir motor neden geri geri bu kadar hızlı gider ki? Geri geri daha kontrollü. Atlarda olduğu gibi ön kaldırma gibi bir şey yok. Olsa güzel olurdu. Yani dengesi bozulmasa düz duvara çıkacak. Var o potansiyel. Çıkışı nerede buranın? Hop. Bu arada çekilişe de benim has kitlem katıldı. Yani beni sevenler. Ve bu gayet iyi bir şey bence. Gereksizler katılmadı ve bu arada iki tane çekiliş olacağı için hani çıkma olasılığı da yüksek. Kaldım ben burada. Alo. Bir tane daha alalım, ne olacak? Para bok. Bir, iki. Bir tane de araba alalım. Arabayı da şu aracı dışarıdan görmek için. Aa. What the fuck? Vay anasını. Dışarıdan böyle görünüyorlar. Tabi hata verdi şu an mod. Ve geldi. Demek yavaş yavaş upload oluyor diyeceğim de. Yani salak bir mod işte. Gerek bile yok. Motor süreceksiniz böyle. Ama bir taraftan da böyle action arayanlar için güzel bir mod ya böyle. Nasıl diyebilirim ki? Zenginsinizdir böyle oyunda para bok. Bütün tarlaları almışsınız. Sadece böyle geziyorsunuz aralarında. İşçilere falan veriyorsunuz hep. Roleplay gibi takılırsınız. Bunun kamera açısı niye böyle sikim tırak bir kamera açısı var? Hızlandıkça kamera kayıyor. Arabaları kapatmam gerekirdi. Hop. Şöyle bir dönüş yapsak. Dönüşleri mükemmel değil mi ya? Size hangi mod bu zevki sunar ki? Baksana. Böyle daha havalı bence. Ghost Rider gibi gidiyor. Bakayım video on dakika oldu mu? Hayır, altı dakika. Püh. Yani biraz daha boş yapacağız. Ve yine aynı yere düştüm. Allah belanı vermesin. Çık şuradan.
Benim merak ettiğim bunun arkasına römork takılıyor mu? Sonuçta arabaya takılıyor. Römork gel bakayım, neredesin? Bu ne? Ne oldu kardeşim ya? Buraya nasıl çıktık biz? Burası neresi? Neredeyim ben? Bayağı tesisin üzerine tırmanmışız. Ama nasıl? Hop şu. Aa. Ghost Rider olduk diyorum, inanmıyorsunuz, alın abi. Uçuyoruz. Neyse. Daha sonra mı bu action'lara girsek? Şöyle hop direkt düşüyor. Neyse düşelim. Hoppala. İki teker üzerine düşmeyen de ne bileyim. Ya modlar geldikçe ben de size, sizlere bunları Türkçe bir şekilde paylaşacağım. Haberdar edeceğim. Şöyle inekten sağ yapacağız. Düz gideceğiz ve markete de biraz F P S'te sürelim. Oh. Ama vire-, sadece sol yapmıştım. Hiçbir yere takılmadım ki. Neden böyle yaptı? Doğru gidiyor muyum? Alakam bile yok. Yine yanlış gidiyoruz. Şuradan gideceğiz. Bayağı hızlanıyor. Video falan hızlandırmıyorum. Araç kendi hızlı gidiyor bak. Şu hız göstergesine baktığınızda zaten anlarsınız. Dayı nereye götürüyorsun? Dayı iş. Arabanı temizleyelim. Kaybolduk. Geri geri senden hızlı giderim lan ben. Muhtemelen çok dislike alacak bu video. Neden bilmiyorum. Like almıyor ama dislike alıyor. Like atmaya gelince kimse atmıyor ama dislike'a gelince abanıyorsunuz butonlara. Oyun kasıyor Allah'ım. Hop düzeldi. Bakalım römork götümüze römork takabiliyor muyuz? Biraz zor olacak ama. Şimdi dayı ben geri geri git demedim. Geri de çok gidiyor ya. Bunun hiç mi ayarı yok? Tutturamadım galiba. Ya da yok öyle bir şey. Allah Allah. Bunları römork da takamıyoruz. Oğlum ne sikime böyle bir mod yaptınız? Römork takma yeri yok. Yani yok gibi duruyor da bazen yapmamış oluyorlar. Yani YouTube'da hiç alakası olmayan veletler gelmiş yorum yapıyor.
Bilmem ne şöyle şuradan almışsın falan. Yani YouTube'un algoritması bu. Neyse, bunun üzerine çıkıp videoyu sonlandırayım. Bu arada çekilişi birden yapacağım öyle. Hani beklemeyeceğim. Canlı yayın açıp falan filan bir saat bekleyeceğiz. Ondan sonra direkt abi. Tarih geldi mi? Hatta tarih gelmeden önce bile yapabilirim hani. Çünkü katılanlar katıldı bile. Geri kalanı katılmasa da olur. Neyse. E, video beğenin falan filan. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hemen bundan bir sonraki videoda da kurulum gelecek. Şu Amerikan bayrağını da bir Türk bayrağı yapamadık. Onu da yapacağız, bekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Videoyu çok kısa bir duyuru için bölmek zorunda kalıyorum. Çekilişimiz olacak arkadaşlar. iki adet Google Play kodu veya Steam Key, kırk T L değerinde iki tane ayrı. Yani bu Farming Simulator iki bin yirmi çekilişi gibi de düşünebilirsiniz bunu. Katılmak isteyen arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup Instagram'dan beni takip etmesi lazım. Yani katılım şartları. Bir ay sonra açıklayacağım. Yani tam bir ay olmayacak tabii ki de, bir aydan bir iki gün önce açıklayacağım. Neden bir ay diye soracak olursanız da yeterince kişi katılsın diye. iki adet olacak zaten, söyledim bunu. Neden iki adet onu da hemen söyleyeyim. Ee, çıkma olasılığı daha çok olsun diye, neden tek kişi olsun ki gibisinden. Yani katılmak isteyen arkadaşlar YouTube kanalıma abone olsun ve Instagram'dan beni takip etsin. Instagram adresim de açıklama kısmında mevcut. Her neyse, fazla videoyu da bölmeyeyim. İyi seyirler.